Bu arkadaşlar helalleşmeyi bu kendisine muhalif diyen gazeteciler tersinden anladıkları için Kılıçdaroğlu helalleşmeyi iktidarla bir helalleşme olarak anlatmadı. İşte tüm mesele de burada. Ona eleştiri diye söylediğinde başka neresinden anlamış da konuşuyor diye bakarım. Helalleşmeyi bu toplumdaki yaralardan söz etti. Yüz yıllık değil, belki bin yıllık bir yaradan söz etti. Bu toplumun yaralı olduğunu, bu yaraların şifayla sarılması gerektiğini söyledi. Yoksa hukuksuzluk yapanların helalleşmeden falan söz etmedi.
Zaten kendisi de sonra bunu düzeltti.
Ha yani bu bu ha yok şeyinde de var, videosunda da var.
Evet, yani açıklamak zorunda kaldı.
Demek ki yo anlama izlememiş çoğu Kerem.
Doğru, direkt helalleşme helalleşme ha.
Ha, herkes çünkü helalleşmeyi Erdoğan'ın helalleşmesi üzerinden bakıyor. Bugünkü siyasal iktidarla bir helalleşme üzerine koymadı. Dedi ki bugünkü iktidar son yirmi yıldır ki iktidarın nedenini bu yaralar üzerinden kaşıyor ve yaraların sayesinde iktidarını sürdürüyor. Ya onun için bir şifalaşmadan söz etti, şifa bulmaktan söz etti. Yani o eleştiriyi de eleştiri olarak görmüyorum. Onu da bilmem neresinden çıkarma diye değerlendiriyorum. Vallahi billahi ben insanları anlamıyorum. Bunu bizim, yani ben de kendim genel izleyiciler, siz bir şey diyorsunuz, o anlamak istediğini anlıyor. Tabii ki böyledir zaten. Herkes anlamak istediğini anlar. Bundan tuhaf bir şey yok. Helalleşme deyince otomatikman ön yargımız belirliyor. Çünkü helalleşme kavramını Erdoğan'dan biliyoruz. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun kullandığı helalleşme kavramı bugünkü siyasal iktidarla bir helalleşme değildir arkadaşlar. Toplumun toplumla helalleşmesidir bu. Aslında devletin yaşattığı acılar üzerinden bir helalleşmedir bu. Ve bu doğrudur. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu, hatta orada da bir şey de söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu o helalleşme videosunda bunu kendi üzerinden kurguladı ve Cumhurbaşkanı adayı olduğunu çizdi. Açıkça, açıkça söyledi bunu. Ben e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmaması gerektiğini, bir lider gibi davranması gerektiğini ve bir Gandhi gibi olması gerektiğini düşünüyorum. Lider bu. Liderlik öncülük yapmaktır. İlla da çıkıp ülkeyi yönetmek değildir. Liderlik başka bir iddia. Yani çünkü siz çok farklı toplumsal kesimleri, siyasal kesimleri, farklı grupları yan yana getireceksiniz. Bir platformda, bir ittifakın içerisinde tutacaksınız ve iktidara yürüteceksiniz. O yürütürken kendinizi oraya dayatırsanız yapamazsınız. O helalleşme, o şifa bulma olayını da yaraları da saramazsınız. O açıdan altı tane farklı siyasal partiyi bir araya getirdiğinizde kendi adaylığınız üzerinden bir kurgu değil, aksine o altı farklı yapının kendisini bulabileceği bir kimlikte birini çıkarmaktır. Bu yapılabilirse Kemal Kılıçdaroğlu'nun o yaraları sarma ve şifa bulması anlamlıdır.